Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşlerim, bu sohbetimizde mikat yerleri ve Mekke uzaklık, uzaklıkları ve aynı zamanda hangi devletlerin Müslümanlarının buraya geldiği ve buralara uğradığı ile ilgili bir ufak sohbet yapacağım. Kardeşler, Mekke-i Mükerreme'nin dışından gelen afakiler dediğimiz, afakiler dediğimiz uzak noktalardan Beytullah'a gelen Müslümanların uğradıkları zaman mutlaka ihramlı uğramak zorunda kaldıkları, yani ihramlarını giymek zorunda oldukları ve orada ihram namazı kılıp telbiyelerini getirip geçmeleri gereken yerler var. Bunların adeti beş tane kardeşler. Bir de hilliler var. Hilliler bizzat Mekke-i Mükerreme'de harem bölgesinde oturanlar, onların giydiği ihram için gidip e, ihrama niyetlendikleri yerler var. E, burası bu konuşacağım beş tane nokta kardeşler, e, uzak yerden gelen, afakiler dediğimiz Müslümanların ufuktan yani uzak yerlerden gelen Müslümanların ihrama girecekleri yerler kardeşler. Bunlardan bir tanesi Zülhuleyfe kardeşler. Zülhuleyfe Medine-i Münevvere'ye, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mescid-i Nebevisini baz alırsak ortalama resmi rakamları söylüyorum on bir kilometre deniliyor. on iki de diyebilirsiniz, on beş de diyebilirsiniz. Çok önemli değil. Ortalaması on on beş kilometre arasında bir mesafede olan bir mikat sınırıdır kardeşler. Medine-i Münevvere'den Mekke-i Mükerreme'ye gitmek isteyen Müslümanların gidip orada ihrama girmeleri gereken, ihram namazlarını kılmaları gereken ve telbiyelere Bismillah deyip başlamaları gereken yer kardeşler burası. İkincisi ise Cuhfe kardeşler. Cuhfe Mekke-i Mükerreme'ye yüz seksen yedi kilometre uzaklıkta bir yer. Efendim Kızıldeniz sahillerinde dokuz kilometre mesafede olan bir yer. Burası Şam bölgesinden gelen e, Müslümanların e, uğrayarak Ürdün, Filistin, Afrikalı Müslümanların da geldikleri zaman uğradıkları mikat e, bölgesi kardeşler. Cuhfe. Efendim e, Zatu Irk. Üçüncüsü de bu. Bu Karnul Menazil denilen bir e, mikat noktasının sınır e, hizasında olan e, mikat e, yeri kardeşler bunlar. Burası. Burayla ilgili iki tane rivayet var. İki tane görüş var. Bir, deniliyor ki bu mikat yerlerinin tamamı Peygamberimiz zamanında bizzat Peygamberimiz tarafından tayin edilmiş yerlerdir deniliyor. Bazı alimler de diyor ki bu beş tane yerin bir tanesi, yani bu Zat-ı Irk dediğimiz bu mikat noktası Hazreti Ömer'in içtihadıyla tayin edilmiş yerin adıdır. Efendim, İmam Şafii ve bazı Şafii fakihleri, İmam Malik bu noktanın, bu Zat-ı Irk dediğimiz mikat noktasının Hazreti Ömer'in içtihadıyla olduğunu, fakat bunların dışında kalan diğer mezhep imamları ve alimlerin çoğunluğunun ise efendim e, hadis-i şerifle belirlendiğini ve o hadis-i şerifin sahih olduğunu rivayet ediyorlar. Bu alimlerimiz ise hadisin sahih olmadığını ya da hadisin zayıf olduğunu, Hazreti Ömer'in tayiniyle bunu gerçekleştiğini söylüyorlar. Hadisle sabittir diyen alimlerimizin ele aldıkları hadis Ebu Davud Menasik sekiz, efendim Nesai Menasik yirmi ikide geçen hadis kardeşler. Ee, Hanifi mezhebi, Hanbeli mezhebi, mezhebi ve Şafii fakihlerin de birçoğu bu yerin bu hadisle tayin edildiğini söylüyorlar. Fakat diğer alimlerimiz, az önce e, isimleri zikrettiğim İmam Şafii e, ve İmam Malik mezhebinden olan e, bazı alimler efendim hayır burayı, burası Hazreti Ömer'in içtihadıyla e, tayin edilmiş bir mikat yeridir diyorlar. Irak yönünden gelen Müslümanlar, Irak yönünden gelen Müslümanlar Hazreti Ömer'e müracaat ederek diyorlar ki e, ey müminlerin emiri, biz Irak bölgesinden geliyoruz. Dolayısıyla bizim Karnul Menazil'e uğramamız gerekiyor ki orada ihrama girelim. Fakat orası bize çok uzak ve çok yorucu, çok bitap düşürücü bir e, mesafe. Dolayısıyla bunun daha kolay bir yolu yok mu? İslam'ın güzelliği burada ortaya çıkıyor kardeşler. İslam'ın örümcek kafalı bir din olmadığını, düşünceye açık olduğunu, içtihada açık olduğunu gösteren bir olay bu. Velev ki Hazreti Ömer zamanında tayin edilmiş olsa bile Hazreti Ömer radıyallahu anh Karnul Menazile hiza çizerek o hizanın olduğu yere e, Zat-ı Irk denilen yeri tayin ediyor. Siz e, Umre'ye ya da hacca gelirken buradan gelin, yorulmayın. Burası da diğer bir mikat yerinin hizasıdır diyor. Bu üçüncüsü. Dördüncüsü ise e, Karnul Menazil kardeşler. Bu Mekke'ye doksan dört kilometre mesafedeki bir yer. Buraya özellikle Necid bölgesinden gelen Müslümanlar uğruyorlar ve burada ihrama giriyorlar. Efendim Irak'tan ve İran'dan gelen Müslümanlar da yine buraya uğruyorlar. Efendim sonuncusu ve beşincisi de Yelemlem dedikleri mikat yeri kardeşler. Efendim Yelemlem Mekke'ye elli dört kilometre mesafede. Efendim Yemen'den gelen Müslümanların, efendim özellikle Malezya, Endonezya, Çin ve Hindistan'dan gelen, deniz yoluyla özellikle gelen Müslümanların uğrayıp ihrama girdikleri yer kardeşler. Tabi bunlar afakiler dediğimiz bu beş nokta afakiler dediğimiz Müslümanlar, yani ufuktan gelen, uzak yerden gelen Müslümanların uğradıkları yerler. Burası dış mikatlar deniliyor kardeşler.
Bir de hilliler denilen bir bölge var. E, hilliler var. O hillilerin gidip ihrama girdikleri yerler var. Efendim biz şimdi bu e, sohbetimizde ne yaptık? E, uzak yerden gelen Müslümanların mikat yerlerini bu şekliyle konuşmuş olduk. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.